Bak çilek, ananas, üzüm. Bak. Yeşil üzüm, mor üzüm, ananas, çilek.
Bu ne? Bu ne? Bu?
O da, o da işte ananas.
Üzüm.
İyi üzüm.
Bu?
O da ananas.
Bundan bizim var. Evet, gel şurada oyuncaklar var, oraya bakalım.
Ay şunu nasıl çilek geldi yalnız.
Ay, ay varmış orada. Çok güzel. Yastık. Bebekler için ama o, biliyor musun? Bebek yastığı. Ses mi çıkarıyor? Al tak yerine hadi.
Kızım, kızım. Ay bak ben de çiçek buldum. Bir yıldız buldum.
Evet. Gel şurada da var bak. Oyuncaklar burada var. Bak kovalardan varmış burada. Hmm. Bu ne? Kardan adam. Çok güzel. Başka neler varmış? Geyik de var. Buradayım. <laughs> Çok büyük. O neydi ki? Onu bilmiyorum ya. Unuttum ben onun adını. Başka neler var? Ah, köpek de var. Bu ne? Noel Baba. Onu da koyalım, dur. Sıkıştıralım.
Panda.
Pandamız var ama bizim.
Panda bak bir de.
Panda. Ay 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 düştü. Çabuk kaldır. Şu aşağıda koyabilirsin anneciğim. Bak oradan düşüyor ya, aşağı koyabilirsin. Bak şu tarafta oyuncaklar. Gel bak oyuncaklar burada. Ne onlar? Sürpriz.
Bak.
O neymiş Erdem?
Su, su tandımı bak.
Hmm.
Tereyağını benim. Onu, ondan, onun tekeri ya.
Evet.
Onun, onun kitabını. Bak, bak, bazı şeyinden ayırdım mı?
Barbie mi?
Abim Babanın köpek gibi. Havuz bak.
Bu ne? Karavan mı?
Hı hı.
Barbie'nin karavanı mı?
Hı hı. Bu da bu da takım yapma şeyi Barbie'nin.
Hmm.
Bu da bu da tavşan beslemiş şeyi köpekler.
Şu nerede?
Bu da işte habet şeyi.
Market. Hmm.
Bak.
Bak şurada kırtasiye ürünleri, gel.
Oo.
Gördün mü? Bir sürü kalem var burada. Sen istediğin kalemler var mı? Bak bakayım burada.
Aa, ben arkadaşlar
Sulu boyamız var evde. Sulu boyamız var. Şu boyalardan bitmişti ya, bunlara bakalım. Çok çeşit yokmuş annem burada. Şunlara bak Erdem. Simli simli. Bak. Ay bunlar çok güzelmiş. Onlar ne?
bilmiyorum ki. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar da
Onlar silgi. Silgiymiş onlar. Ama burada çok çeşit yokmuş ki. Ay şu gözlere bak.
bak bunlar da.
Bunlardan vardı bizim. Şunlar büyükmüş ama. Büyüklerden alsak mı? Onlar ne?
Aa bak, dudaklı şey.
Hmm, ama onun için pano lazım. Panomuz yok ki. Annem burada çok çeşit yok ya. Başka kırtasiyeye gidelim biz. Başka yere gidelim, tamam. Defterlere bakalım. Gel, burada kitaplar da var. Aa Elsa. Burada da dinozor gördüm bir tane.
Aa bak.
McQueen de varmış arkasında.
Bak.
Elsa'lı kitap. Çok güzel.
Aa, şey, aynı, aynı şey şimdi.
Evet. Şurada da etkinlik kitapları varmış bak. Barbie. Barbie'nin etkinlik kitabı. Başka da çeşit yok annem burada ya. Şurada defterler var bak. Şurada. Ay şu çok güzelmiş papağan. Bak pijamaskeliler Erdem.
Dur bakayım.
Bayıldın mı?
Ama şey azmış ya, boyamaymış. Hmm. Hot Wheels'lar varmış burada. Şuna bak, Hot Wheels'ın tırı.
Hı hı.
Erdem bak. Parmak kaykayı. Burada da var bak. Bunun rengi de çok güzelmiş. Thomas da var.